Minel, papıt adam gelmiş sen balon oynarken. Balonlarınla mı oynayacak acaba? <gasps> Balonları almaya gelmiş. İnanmıyorum. Aa, balonlarını alıyor Minel. Ya bırak papıt adam, onlar Minel'in balonları. Ben kızıma aldım onları. Bıraksana balonlarını. Minel hepsini alıyor. Anneciğim patlatacak balonlarını alıp. Al. Al kızım, al al. Al al, yeşille pembe de elinde. Ah, onu da aldı. Çabuk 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 al elinden Minel. Al anneciğim al. Aferin kızıma. Aa, Minel'i ne yapıyor, yere yatırdı. Ay gıdıklıyor Minel'i almasın diye. Minel çabuk kalk, çabuk. Çabuk. Hadi anneciğim hadi. Başarabileceksin bence. Kaç elinden. Bak gene aldı papıt adam. Bak gene aldı. Çabuk çabuk kurtar kendinden balonlarını, çabuk. Çabuk hepsini yakaladı. <laughs> Papıt adam alamazsın. Minel izin vermiyor. <laughs> Hah, bıraktı sonunda. Oh. Oh Minel, Minel gel bakayım buraya. Çak yap anneciğim gel. Çak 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 çak. Aferin, kurtardık balonlarımızı.